Öncelikle şey belirtmek istiyorum. Bu çekim yaptığım internette yayınlanacak. Yani Doktor Bey'in sitesinde. Bilginiz olması açısından söylüyorum. Adınızı, soyadınızı alabilir miyim?
Sedef Yöne.
Sedef Hanım, hangi rahatsızlıktan dolayı Doktor Mustafa Yaşar Bey'e geldiniz?
Ee, birkaç farklı rahatsızlığım vardı.
Hı hı.
Yumurtalıklarımla ilgili bir problemim vardı. Dolaşımla ilgili bir sıkıntım vardı. Bacaklarıma çok kramp giriyordu.
Hı hı.
Bunun gibi çok aşırı semptomlar vermeyen ama küçük küçük sürekli hayat kalitemi düşüren e, bir takım rahatsızlıklarım vardı.
Hı hı. Ee, ne kadar zamandır geliyorsunuz?
Ee, bir seneye yaklaşıyor.
Bir seneye yaklaştı.
Evet.
Değişiklikler nelerdir? Tedaviniz ne gibi değişiklikler oldu? Hastalıklarınız nasıl seyredi? Yani onunla ilgili bir bilgi alabilir miyiz?
Özellikle tedavinin ilk dört ayında, dört ayın sonunda diyebilirim, çok dramatik farklılıklar oldu.
Hı hı.
Ee, Batı tıbbından farklı olarak sadece vücuttaki tek bir yer, tek bir hastalık değil, e, değişik bölgelerdeki değişik hastalıkların tamamı iyi olduğu için kendimi çok daha iyi hissediyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, daha enerjiktim.
Hı hı.
Ee, sonra zaman içinde başka rahatsızlıklarım oldu ama devam ediyorum tedaviye. Genel olarak kendimi daha iyi hissediyorum.
Hı hı. Yani bu belirgin rahatsızlığınız mesela e, yoğun ağrınız vardı, ağrılar azaldı mı? Yoksa belli bir rahatsızlığınız üzerinden mi? Yoksa genel bir tedavi amaçlı mı gelmiştiniz?
Genel uzun vadeli sağlıklı yaşamak için geldim ben, doğrusunu söylemek gerekirse.
<laughs> Evet.
Ee, ama mesela e, bu kadın hastalıkları ile ilgili problemim senelerdir tedavi oluyorum.
Hı hı.
Geçiyor, yeniden tekrar ediyordu.
Hı hı.
E, doktor bey başladıktan sonra o kesin bir çözüm oldu mesela. En e, belirgin fark ondaydı.
Evet.
E, normal ilaçlarla, işte ilaçları kullanıyordum, düzeliyordu. Birkaç ay sonra hastalık tekrar ediyordu.
Tekrar başlıyor.
Bu, bu sefer öyle olmadı.
Hı hı.
on aydır o problemi mesela tamamen geçti.
Hı hı. Hı hı.
Bazı rahatsızlıklarım, kramplarım altı ayda düzeldi.
Evet.
Bazı şikayetlerim daha uzun, işte on aydır hala devam eden tedaviler var.
Hı hı. Hı hı.
Ama önemlisi olan, önemli olan bütün olarak kendimi daha iyi hissediyorum.
Evet, evet. Zaten e, doktor beyin tedavi amacı da bu şekilde.
Hı hı.
Yani bütün metabolizmayı etkiliyor. E, evet, evet, evet.
Onu da çok güzel anlatıyor zaten, açıklıyor. E, aklımıza da daha çok yatıyor.
Hı hı. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı Sedef Hanım? E, hastalara ne önerirsiniz doktor beyin hastalarına?
E, tabii bu e, Batı tıbbından daha kolay bir tedavi olduğunu söyleyemem. Tedaviye saati saatine, ilaçlarınıza önem vererek e, çok düzgün bir şekilde kullanmanız gerekiyor.
Hı hı.
Kolay bir şey değil.
Hı hı.
Buna inananların, düzgün uygulayanların daha önemli sonuçlar, daha çabuk sonuçlar elde edeceklerine inanıyorum.
Teşekkür ediyoruz biz de size.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.